Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün P K X D'ye yeni bir güncelleme geldi arkadaşlar ve P K X D'nin en güzel güncellemesi olabilir. Ben direkt evime girdim ve şöyle evime ışınlanınca burada bir tane sürpriz kutu belirdi. Ve ben bu sürpriz kutuyu aldım. Bana bir tane böyle bir pet bot ve e, kafamda gördüğünüzü ve üstümdekini ve bir tane de şey verdi. Adını unuttum, pasta. Ve arkadaşlar şimdi sizlerle birlikte biliyorsunuz ki ben burada bayağı bir şey biriktirdim ve bana buradan e, bir şeyler verdi. Neler verdi? Mesela arkadaşlar e, adı neydi onun? kırk elmas verdi ve bir sürü de elli bin falan para verdi arkadaşlar. Ve şimdi P K X D'ye gelen yeni güncellemeye mağazasına gidiyoruz. Arkadaşlar burada bir ayıcık evi var arkadaşlar ve çok güzel. Şöyle eşyaları vardı, onları sonra alırız. Şimdi alta iniyoruz ve Petbot'u hemen alacağım ama ilk olarak şuradaki kız kıyafetine bakalım. Kız kıyafetinin altını ben çok beğendim. Şu da çok güzel, bakın şöyle. Hemen alıyoruz seksen bin ama bayağı bir param gitti. Başka şeylere param yetecek mi yetmeyecek mi bakacağız. Ve arkadaşlar yeni gelen yeni gelen Petbot'un içinde bir sürü şey çıkıyor arkadaşlar ve şunlara bakar mısınız? Şu ikisi şurada otuz beş bin ve kırk bin T L'ye satılıyor da. Bakın arkadaşlar burada bir tane iki ayaklı oyuncak kedi var. Balon köpek var. Konfeti tavşan var. Oyuncak kuş var ve sevimli canavar var. Yani Labubu'ya çok benziyor. Arkadaşlar birazcık güzel ama. Ve burada pastayı size bedavaya veriyor. Şimdi sizlerle birlikte başka bir paket alacağız. Ama bu paketi almamız için üç bine daha ihtiyacımız var. Ve arkadaşlar size ben şimdi bir tane şeyin yerini göstereceğim. Ama ilk biraz mağazayı inceleyelim. Şöyle bir bakalım. Hmm, dans var. Tamam, biz para harcamıyoruz. Bir şey alacağız. Bunların hepsinin günü dolacak. Okul stili diye bir tane şey gelmiş. yüz yirmi beş elmas. Güzel. Eteği biraz güzel. Kızın saçı eh işte. Güzel. Biraz güzel. Havalı bardak var. Stanley. Şöyle alta inelim ve donat evimiz geri geldi arkadaşlar. Ve içi bayağı bir güzel. Şöyle dışından falan çıkabiliyorsunuz. Ben o zaman e, param hiçbir şeye yetmiyordu ve ben para biriktirene kadar hepsi gitmişti. Tekrar gelmesine bayağı bir sevindim bu arada. Ve arkadaşlar bu ev geri döndü. kırk bin T L'ye. Vardı zaten ve ağaç ev de geri döndü. Ve tapınak evi de geri döndü arkadaşlar. Bayağı bir güzel. Başka da bir şey. Şöyle bakalım. Evet geldi. Evet, Jenny'nin stili geldi arkadaşlar. Evet, ondan sonra X D'Mer'in de stil geldi ve Pizza Goy'un da stil, stil geldi arkadaşlar. Bakın şöyle bir giyelim. <laughs> Çantası biraz güzel. Ve bu saç vardı sanki. Evet. Şöyle bir bakalım. Ondan sonra bunlar geldi arkadaşlar. Bu zırh çok pahalı. dört yüz elli elmas. Ve bu kız bayağı iyi bu arada arkadaşlar. Ne alıp ne al almayacağınızı bilemiyorsunuz. Aa, kankam gelmiş yanına. Evet. Şöyle gidiyoruz ve partici tek boynuz geri dönmüş arkadaşlar. Mavi pembe makav da geri dönmüş. Ondan sonra yetmiş beş bine Horse Shine sandık dostu da geri dönmüş. Ve şöyle bir alta inelim. Evet. Evet arkadaşlar, bakar mısınız? Okumalanmış eşyalar paketi geri dönmüş. Çok iyi. Şöyle bir alta inelim. X D Plus'lar için video oyunu diye yazalım. Evet, video oyunu. Ve arkadaşlar şimdi e, karakterimizi sıfırlayıp bir şeylerimizi giyelim. Şöyle. Evet arkadaşlar, şu kızın güzelliği bayağı iyi arkadaşlar. Kuzenim de gelmiş. Onu da kalp atalım. Evet arkadaşlar, bu arada üstümüz çok güzel. Şimdi sizlerle birlikte bir tane pet podumuzu açalım mı? Neyse açmayalım. Şimdi arkadaşlar size yeni gelen pastayı göstereceğim. Şöyle evimize gidelim. Arkadaşlar bu arada bu geçişleri falan çok güzel yapmışlar. Yeni yere geçiş. Ve arkadaşlar yeni bir parkur geldi. Ve şurada konfetiler falan var ve yeni bir parkur geldi. Ve arkadaşlar size bir şey daha göstereceğim. Bakalım P K X D'nin birinci yıl dönümüne gitmek nasıl bir şeymiş. Aa, Duru şeyi de almış. Arkadaki şey. Ama ben onu almayacağım arkadaşlar. Evet, nasıl gidiyoruz oraya acaba? İnelim. Şöyle bir bakalım. Şöyle bir gidelim. Nasıl gidiyoruz oraya? Arkadaşlar şimdi gidiyoruz. Evet, P K X'de. Evet, devam ediyoruz. Şöyle gidiyoruz. Ah!
Gidiyoruz böyle de gidemiyoruz. Neyse, uçakla gidelim biz. Şöyle. Böyle gidiyoruz, böyle gidiyoruz, böyle gidiyoruz, böyle gidiyoruz, böyle gidiyoruz, böyle gidiyoruz ve iki bin yirmiye gidiyoruz. Ondan sonra böyle gidiyoruz, böyle gidiyoruz, böyle gidiyoruz ve iki bin yirmi bir. Ondan sonra böyle gidiyoruz, böyle gidiyoruz, böyle gidiyoruz, böyle gidiyoruz. Buradan da gidiyoruz. Gittikten sonra burada bayağı bir şeyler var yani. Ve burada da P K X D'nin altıncı yıl dönümü var. Şöyle en başına çıkalım. Bayağı bir güzel arkadaşlar ve P K X D bayağı bir güzel olmuş şöyle bakarsanız. Ve arkadaşlar şimdi ben size P K X D'nin birinci yıl dönümüne götüreceğim. Evet, şöyle gidiyorsunuz. Şu neymiş? Neyse. Gidiyorsunuz ve burada iniyorsunuz. Ondan sonra da burada böyle bir portal var arkadaşlar. Ve bu portal P K X D'nin birinci yıl dönümü arkadaşlar. Şimdi giriyoruz içeri. P K X D'nin birinci yıl dönümünde P K X D e, çok küçüktü ve P K X D'de hiçbir şey yoktu. Mağazalar falan. Ve arkadaşlar e, P K X D böyle eskiden gelen şeyler yeniden buraya gelmiş. Bakın P K X D'nin böyle birinci e, yıl dönümü pastası. Çıkalım başına. Böyle. Ee, şöyle bir bakıyoruz ve üçüncü yıl dönümü arkadaşlar. P K X D'nin üçüncü yıl dönümü pastası. Arkadaşlar şimdi nasıl şey yaparsınız onu göstereceğim. Şimdi mesela diyelim ben arkadaşlık isteğini kabul ettim. Ve onun yanına gideceğim şimdi. Evet, gidiyoruz. Ve arkadaşlar böyle siz de petlerinizi alıp oradan öyle beşinci seviye yapıp. Deri sen beşinci seviye misin?
Yok, beşinci seviye değilim.
Evet, bakın ikinci seviye ama konfeti tavşan alabilmiş ve o petleri
Petleri göstereyim mi? Konfeti tavşan kaç tane var?
arkadaşlar balon köpek ve dört tane konfeti tavşan.
Balon köpek bir tane var.
Balon köpek çok değişik.
İkinci seviyeyim. Şimdi ben beşinci seviye yapacağım.
Evet arkadaşlar beşinci seviye yaptıktan sonra öyle petler kazanabilirsiniz ve çıkmamış o. Evet, şimdi arkadaşlar P K X D'de başka bir şeyler alalım. Elmasla mesela. Mesela ben e, şuraya bu bunun bana gelmesini çok isterim. Ondan sonra otuz altı bin çıkmadı mı?
Ben aldım da pet pot iki tane açtım, çıkmadı. Çıkmadı ki bu. Çok istiyorum ama.
Çıkmamış maalesef arkadaşlar derine de. Ondan sonra böyle bir bebek stili geldi arkadaşlar. Bunun ne olduğunu bilmiyorum. Ama bunun böyle oturma yeri olduğunu biliyorum. Hepsi seksen elmas. Değer mi de bilmiyoruz. Hmm, şimdi ne yapalım? Şöyle alta inelim. Başka bir şey yok. Ama ne alacağımı bilmiyorum arkadaşlar. Neyse biz en iyisi pet podu alalım.
Hmm, neredeymiş bizim pet podu? Evet, gidiyoruz şimdi pet podu bulacağız. Gidiyoruz, gidiyoruz, gidiyoruz ve evet burada. Şimdi arkadaşlar istediğim e, pet sevimli canavar. Ve şöyle bir bakalım, yüzde on çıkıyor ve bir tane alalım. Evet, aldık. Hmm, tamam. Aldık. Bir tanesi yeter. Şimdi bakalım. Envantere eklendi. Ve arkadaşlar bunlardan yine gel. Tamam, yine doğum günü kutlu olsun. Öyle diyor herhalde. Şimdi arkadaşlar bizim burada üç bin biriktirmemiz lazım. Onun için para almamız lazım. Para almamız için de Fashion Star gelmiş bu arada. Birazcık dünyamızı inceleyelim arkadaşlar. Evet, aldık süpürgemizi. Oraya da çıktık. Şöyle bakıyoruz ve bayağı güzel bence. Ve arkadaşlar dünyayı falan çok güzel yapmışlar. Ve Gri Kedi gerçekten de geri dönmüş. Geri dönecek, geri dönecek diyorlardı. Bak, Happy Birthday. Burada yazıyor. Ve burada e, ne diyor? altı. Tamam. P K X'de altı yaşında. Burada da böyle bir yer var. Evet, orada bir sürpriz kutu görüyoruz. Bir salıncaklar koymuşlar arkadaşlar buraya. Aldık. yedi yüz elli para çıktı. Tamam. Böyle biz dünyamızı gezerek yapabiliriz.
Sonra bu arada sahilin orada da şey var.
Sürpriz kutu mu?
Evet.
Tamam, gidiyorum onu almaya.
Sahilin o ıı, bir şeyler alma yerinde böyle alınıyor ya. Orada.
Orada mı? Bütün hepsini birleştirmişler. beş, dört. Evet bakın bir, iki, üç, dört, beş ve altı. Evet, böyle bayağı bir yapmışlar yani. Bakın burada da fotoğraf çekiyorsunuz. Pozunuzu verip. Burada da zıplama yerimiz var. Bu neymiş? Birinci, tamam. Evet, böyle gidiyoruz ve burada da derin bir tane sürpriz kutunun olduğunu söyledim. Evet, bin para da buradan geliyor. Ve elli yedi, elli yedi bin dokuz yüz iki T L'miz oldu. elli beş de elmasımız oldu bu arada. Oh, yetiştim.
Arkadaşlar bu arada ben Tuana'ya pet pod veriyorum. Ay pet veriyorum. Bak bu kuzenim. Bu da benim hediye vereceğim <laughs> Tuana diye. Şimdi ben şey yaptım. Evet, söyleyeceklerini söyledin mi? Evet, söyledim.
Evet arkadaşlar, demin size ne söyledi bilmiyorum. Ama şimdi sizlerle birlikte size yeni gelmiş bir şey göstereceğim arkadaşlar. Ve ben buna bayağı bir sevindim. Arkadaşlar buraya girdiğinizde biliyorsunuz ki burada sadece şeyler var ve saç rengi yok. Bakın artık saç renklerimiz hepsi burada. Ve bayağı da bir saç rengi gelmiş bu arada. Hepsi burada. Ve başka bir şey buraya gelmemiş ama bence saç renginin gelmesi buraya çok iyi oldu. Ve bayağı da güzel bir şekilde geldi bence. İyi ki geldi. Bunun olacağını bence kimse bilmiyordu. Ve arkadaşlar okulun rengini değiştirmişler. Gidiyoruz şimdi okul tarafına da.
Bence güzel olmuş ama yani.
Biraz değişik olmuş. Buraya da okul sıraları falan koymuşlar. Ondan sonra bu masayı büyük halini koymuşlar. Buraya her şeyi koymuşlar. Arkadaşlar yıl dönümü güncellemesi çok güzel. Bakın bundan da koymuşlar. Enerji yani hızlanma içeceği bak. Hızlı gidiyoruz. Evet böyle buraları da yapmışlar. Bir de ağaçlar rengarenk. Gökkuşağı renginde. Arkadaşlar bunları gösterdim zaten. Şöyle bir bakalım. Hmm. Tamam buralara geldik.
Sonra beşinci seviyeyim.
Beşinci seviye oldun mu?
Evet.
Tamam. Şimdi sen benim yanıma ışınlan.
Tamam.
Arkadaşlar buraya da çıkıyoruz. Başka bir yer var mı diye bakacağım.
Dur yanına geliyorum.
Birazcık şununla gezmek istiyorum biraz daha. Çünkü şöyle bir gidelim. Sürpriz kutu bulmak için. elli dokuz binimiz oldu. bin T L lazım bize. Alacağım o donat evini. Öbür sefer almadım, bu sefer alacağım.
Donat evi mi var?
Evet.
Gelmiş mi?
Sen yeni mi biliyorsun?
Sana gel gel sana pet vereyim.
Bak paketlerde mevcut.
Gel.
Acaba başkaları nerede?
Yerler de bu arada hoşuma gitti. Çok hoşuma gitti.
Aa buldum, sürpriz kutu buldum.
Robotun önüne gel.
bin T L çıksa çok iyi. Bekle derin. Evet alıyoruz. İki elmas çıktı. Of, para vermediler bana.
Gel gel robotun önüne gel.
Bir tane daha sürpriz kutu buldum. Dur.
Evet, şimdi onu almaya gidiyoruz. Ben hepsini gösterdim bu arada. Evet, bin beş yüz alabiliyor muyum? Alıyorum herhalde.
Yok. Alamıyorsun.
Param gelmedi, bir dakika. Param gelmedi, bir dakika. Şekeri de yıkayalım.
Dur ya, yanına geleceğim, dur.
Gel. Işınlan yanıma.
Duru da oyuna bir giriyor bir çıkıyor bir giriyor bir çıkıyor.
Geldin mi?
Aa, dur evinin önüne gelsin.
Ben evimin önündeyim. Tamam, şeker de yıkandı.
Erkek olduğuma bakmayın.
<laughs> Gel bakayım.
Acaba ne petler vereceğim?
Acaba. Arkadaşlar bu arada siz de böyle yapın. Yeni hesap açın mesela başka bir cihazdan.
Bunlar çıktı.
Başka yok mu?
Elmas da gerçek parayla aldım.
Başka yok mu?
Yok.
Hiç petin kalmadı mı? Benim sana verdiğimden hariç.
Yok bak bu arada ben yanlışlıkla bunu şeye kattım.
Ya of. Neyse sen al.
Neyse ben bu hesaptan çıkış yapayım.
Tamam yap.
Hadi bye.
Arkadaşlar derin yenisini bulsun. Biz de sürpriz kutu aramaya devam edelim. altmış bir binim olmuş. Hemen arkadaşlar şimdi donat evinin paketini alacağım. Evet, şimdi buraya geliyoruz. O altı bini şunu da alabiliriz de almayacağım.
Onu al.
Hayır. Evet, burada.
Oha, yeni bir şey geldi.
Pastane eve alıyoruz.
Niye aldın?
Aldık. Evet arkadaşlar. Bayağı bir şey geldi.
Ama çok güzel. Ya şarjım yirmi sekiz.
Arkadaşlar bitmiyor. Hıh, bitti. bin T L'm kaldı. Fakir kaldım maalesef.
Hmm.
Evet, şöyle bir gidelim. Petlere baktık. Şöyle yine bir göz geçirelim. Ama baktık. Hmm, ondan sonra ne yapabiliriz? Şöyle. Ama arkadaşlar ben en iyisi sürpriz kutu bulmaya devam edeyim dünyada. Evet, sürpriz kutuların da yerini göstermiş olalım. Ben de burada hiç bilmiyorum. Size göstermeye çalışıyorum. Şöyle bir yapıyoruz.
Sana istek atacağım, sürekli kabul et.
Tamam. İsmin neyse ona göre söyle. Arkadaşlar bu arada bir tanesi de şu koltukların arasında.
İsmimin harfler boş boş.
Şöyle şunların arasında. Burada. Tam burada böyle alırsanız tamamdır.
Hadi ver.
Ondan sonra şöyle bir bakıyoruz.
Tamam, yüz on altı elmasım oldu.
İyiymiş. Arkadaşlar siz o ilk oyuna girdiğinizde size ee, bir on altı bin altı yüz altmış altı T L veriyor. Bir dakika derinden bir şey fark ettim. Bu parlak oluyor.
İnşallah şimdi bana çıkar. Amin.
<laughs> Hadi aç bakayım çıkacak mı çıkmayacak.
<laughs> Açıyorum.
Aç.
Açtım. Dur açmadım.
Evet bakıyoruz ne çıkacak.
Bismillah. Ya balon köpek çıktı. Bu ne ya?
Yeni hesap aç, istemiyorum onu.
O diyeceğim.
<laughs>
<laughs> Öyle mi? İkinci seviyeyim dur.
Vurlamam. Evet arkadaşlar.
Neyse Duru'ya veririm.
Verirsin sonra kıza.
Dur lan çarpma yirmi beş elmas çıksın. yirmi beş elmas dedim, sıfır elmas çıktı.
Buradaki yok. Sıfır elmas çıkmıyor ki.
<gasps> Yani elmas çıkmadı. Bu ne?
Oo, buranın da içinde varmış. Alta inelim bakalım pastanın altı.
Bu arada deniz çok güzel.
Evet, altta bir de pasta var. Denizin altında. Acaba öbür sürpriz kutu nerede? Neyse arkadaşlar şimdi. Bir dakika, bu ne? O nasıl bir şey?
Hmm.
Onun üstünde mi? Yok. Tamam, onun üstünde de değil. Buna da emin olduk. Evet, gidiyoruz. Devam ediyoruz. Arkadaşlar bu arada yeni gelen labubu nasıl parlak oluyor? elli elmasla alınıyor. otuz elmasla açılıyor. Bu arada arkadaşlar çoğu şey parayla ve e, bayağı bir şey parayla yapmışlar.
Ben şimdi bir tane alıyorum.
Şimdi birazcık evin içini inceleyeceğiz arkadaşlar. Evin içinde bu arada şey de var. Ee, adı neydi onun ya?
yirmi dokuz elması bunu da açayım.
Kaydırak.
Hala bu lütfen hala bu. Ya konfet tavşan ne la?
Evet, alıyoruz. Çantaya ekleyebiliyoruz bu arada.
Ya, bu...
Hep aynı renk geliyor ama böyle alıp insanlara istediğiniz gibi atabilirsiniz.
ya ben bu hesaptan çıkış yapacağım.
Pembe geldi bir kere. Mavi geldi. Kırmızı geldi. Sarı geldi.
O hesabı hiç sevmedim, çıkış yaptım.
Ne şey geldi.
Labubu çıksın. Labubu.
Ya of.
Labubu peti bizde olacak. Olacak.
<laughs> Niye olacak?
Olması lazım. Olması lazım.
Arkadaşlar bütün spoilerda ee, yok Labubu gelecek, Labubu gelecek, Labubu gelecek. Ve arkadaşlar sonunda Labubu'yu getirdiler. Evet, şimdi, şu anda ikinci kata çıkıyoruz. Ve arkadaşlar ev çok güzel bence. Ve şöyle yerleri falan da bayağı iyi. Şunların renklerini yapamıyoruz. Duvar kağıdı. Evet, şimdi sizlerle birlikte ne deneyeceğiz biliyor musunuz? Yeni gelen, aldığımız çok güzel olan evi deneyeceğiz. Donat evini deneyeceğiz ve içini nasıl yaparız bilmiyorum. Evet.
İnşallah labubu çıkar.
Çıktı mı?
Yok, açmadım. Açtım.
Arkadaşlar bayağı iyi.
Ya iki ayakçı oyuncak kedi.
Beşinci seviye yap onu. Beşinci seviye yap. Evet arkadaşlar. Buraya geldiğinizde böyle eviniz çok güzel. Şöyle şuraları falan da var. Buradan kapımız da var. Buradan da girebiliyoruz. Yani ben bu evi çok seviyorum biliyor musunuz?
Şimdi çark çevirelim.
Bu evde hem çok güzel şey var. Mesela şunu aldık. Bir de pembeyi alalım.
Ya konfeti çıktı ya.
Pembeyi aldık. Şurada şunları bir yerde yapıyorduk ama. Heh, evet. Fırına atalım biz. Evet attık ve böyle bir şey çıktı. Yiyoruz bunu. Ve çok güzel bakın.
Sonra yeni dans aldın sen. Çok güzel.
Almadım.
Çok güzel.
Böyle burada e, kıyafeti de giyebiliyorsunuz. Ve ikinci katı var.
Hadi labubu, hadi labubu, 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 labubu.
İkinci katı da bayağı bir büyük.
Labubu, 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 labubu. Yok. Ya bunlar neydi?
Çıkmıyor mu? Arkadaşlar odaları biraz küçük. Aynı laboratuvar evine çok benziyor.
Ben labu istiyorum.
Şöyle bir bakalım. Normal yine aynı. Şu kıyafetimizi kaydetmedik kıyafetimizi. Hemen kaydedelim tabii ki. Hmm, hangisinin yerine kaydetsem?
Şunun yerine kaydet.
Bekle.
Bunu.
Şunun yerine kaydedelim.
Evet.
Evet kaydettik.
Bir saatte
Ve arkadaşlar evimiz bayağı büyük bu arada. Birinci katı da böyle ve arkadaşlar bunları kendileri koymuşlar. Mesela şöyle evimizin alt katına gidelim. Bunları kesinlikle kendileri koyuyorlar. Bu ne?
Ne olduğunu anlamadım.
Artık pet sınırı da dört yüz elli olmuş.
Nasıl?
Biliyor musun?
Bakayım. yüz mü arttırmışlar? Evet.
Şarjında az.
Neyse bir şey olmaz. Arkadaşlar bunun ne olduğunu bilmiyoruz. Şimdi bakacağız. Şimdi. Bu ne? Ve neden geldi? Bunu bilmiyoruz. Evet neyse. Şimdi şöyle şuraya bir bakalım. Evet, siparişimi ne versem? Kendim yapacağım siparişimi. Cheesecake sipariş verdik. Tamam, ben şimdi sipariş verdim. Bu neymiş? Evet, böyle de yapabiliyoruz. Cheesecake falan da yapabiliyoruz. Ve yaptığımız şeyleri de oraya koyabiliyoruz. Ve bu bayağı iyi. Evet, yeni bir şeyler geliyor. Bakalım bizdeki o petlere. Evet, petlerimiz burada olması gerekiyor. Ve şöyle bir en alta bakalım. Kış al, kış köpeği su altı. Ben de böyle bir pet olduğunu ben yeni öğreniyorum. Hmm, çok güzel. Evet, neyse. Şimdi şuraya bakalım, bir en alta gidelim. Şöyle şuradan gidelim hatta. Evet. İki ayaklı oyuncak kedi. Petimiz de bayağı iyi bu arada. Ama kare. Neden kare? Şimdi öbür petlerimize de bakacağız. En alta şöyle bir gidelim. Tamam, gittik. Konfeti tavşan ve balon köpek. Evet, konfeti tavşan. Bir ses çıkarmıyor. Şimdi P K X D'nin sesine bakacağız. Hazır mısınız? Evet. Açıyorum müziği. Şöyle gittik. Güzel ama çok karışık. İki sesi birleştirmişler. Kapatalım sesi hemen. Ay müziği. Evet arkadaşlar, bu evimiz çok güzel bence. Güncelleme de çok güzel. <sighs> Evet, bence tamam. Çok güzel. Güncellemenin hepsini inceledik ve yollara böyle lamba falan da koymuşlar. Yollarımız da bayağı iyi bu arada. Evet arkadaşlar, benim bugünkü videom bu kadardı. Kanala abone olup videoma like atmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Bay bay.